Merhabalar değerli dinleyiciler. Bu yayında uçsuz bucaksız bir mecraya kapı aralıyorum. Teknoloji ve geleceğimiz. Düşünsene, sabah işe gidiyorsun ve asansörde bir klik sesiyle başka bir sen devreye giriyor. Ve o sen işe başlıyor. Kahveni içen sen değilsin. Patronuna gülümseyen yine sen değilsin. Belki o gün işten atılan da sen değilsin. Ama bir bakmışsın içsel benliğin 8. katta duygusal iflas ilan etmiş falan. Eğer Severance'ı izlediyseniz bu dediklerim absürt gelmeyecek. İşte Severance tam da bu absürtlüğü ciddiyetle anlatan, distopya sosuna batırılmış bir psikolojik menemen. Bu platform dizisi hem çalışan birey olmanın o klasik ofis neşesine tokat gibi bir gönderme yapıyor, hem de insanın kendilik serüvenine bilim kurgusal bir dokunuşla yeni bir ev açıyor. Konusu ilgi çekici bir dizi gerçekten. Kısa bir süre önce ikinci sezonuyla seyirciye veda etti bu dizi. Fantastik ve bilim kurgu türünde olsa da Severance, gelecek asırlarda insanlık ve teknolojinin bütünleşmeye başladığı bir dönemin habercisi olması bakımından bir hayli cazip ve sarsıcı temaya sahip. Bu yönüyle de seyircisini heyecanlandırıyor muhakkak. Ancak bir de işin içine sanat girince duygusal bir atmosfere de ulaşmış oluyoruz. Dizi insan beynine yerleştirilen bir çip ile insanın var ola gelen kendi benliğinden ayrı yahut içsel bir benliğin inşasına odaklanıyor. Çip sayesinde aynı bedende farklı bir kişilik gelişimi, farklı algılama ve yetiler söz konusu olabiliyor. İşi ilginç kılan çipin etkin olduğu mekanlarda kişinin içseli yani çip takılmış kişiliği dışsalına yani o güne değin oluşan benliğine ve kimliğine dair hiçbir şey hatırlamıyor. Bölünme mi, bölünmeme mi? İşte bütün mesele bu. Çünkü dizi öyle bir düzen kuruyor ki Hamlet bile to be or not to be demeden önce defterini çıkartıp Lumon şirketinin bordrosuna adını yazardı. Çip takıldı mı bir sabah içselin işe gidiyor ama dışsalının umurunda bile değil. Bu yönüyle dizi bize modern insanın zaten çip takılmadan da nasıl parçalandığını çarpıcı biçimde hatırlatıyor. İnsanın bir içsel ve dışsal versiyonu olması fikri çağımızın sosyal medya personasıyla öyle güzel örtüşüyor ki diziyi izlerken kendini Instagram'da story atan dışsal benliğinden utanırken buluyorsun. İçsel benlik çay molasında ağlarken dışsal ben hala filtreli fotoğraflarla hayatı yaşıyor, yani sanaldan olanı. Severance sadece bir dizi değil. Postmodern insanın işe gidip kendini ofiste unutan benliği üzerine yazılmış bir epik trajedi aynı zamanda. Ve evet, eğer kapitalizmin çipini çıkarıp duygularınızı geri almak isterseniz bu diziye bir bakın derim. Bu dizi iradenin delik deşik ettiği benliğin dramını görebildiğimiz bir kurmaca. İnsan kendinden kaçmak ister de bu kadar mecazi değil. Gerçekten kaçabildiği bir yapı inşa edebilir mi? İşte Lumon şirketi bunu başarmış. İradenin parçaladığı bireyin bölünmüşlüğünü kurumsal sözleşmeyle resmileştirmişler. Her neyse, Severance gibi anlatılar bize şunu fısıldıyor. Gelecek dediğimiz şey robotların bizi ele geçirmesi değil. Bizim yavaş yavaş kendimizi, duygularımızı ve irademizi onlara benzetmemiz olabilir. Çünkü robotlardan korkarken fark etmiyoruz ki. Biz zaten sabah 8 akşam 5 arası şarj kablosuna bağlı insanlar haline gelmişiz.
Teknoloji bir zamanlar bize hizmet eden bir araçtı. Şimdi ise o bizim ruhsal mimarımız. Eskiden robotlar yoktu. İnsanlar robot gibi davranmazdı. Şimdi robotlar var ama biz kendimize teşekkürler diyen cihazlardan bile daha duygusuz hale geldik. Bilim bize ışık tutmak içindi ama biz o ışıkla gölgesiz mekanlar inşa ettik. Teknoloji bizi özgür kılacaktı ama biz özgürleşme uğruna benliğimizi ikiye böldük. Ruhumuzu da tek tuşla susturduk. Günün sonunda robotlar hakim olacak mı? Belki. Ama kanımca daha da makul ve muhtemel olan şu. İnsan bir gün robotlara benzemeye çalışırken keşke duygularımı kapatabilsem diyecek. Ve ironik biçimde en çok insani olan özelliği, yani acı çekme yetisi onun elinden son olarak alınacak. Yani geleceğin en büyük tehlikesi metalden değil, mekanizmalardan ilham alan insan aklından doğacak gibi duruyor. Robot gibi düşünen bir insan kabloya değil talimata bağlıdır. İnsan mekanikleştiğinde hala insan kalabiliyor mu? İşte asıl korku burada başlıyor. Günümüzün dijital yankı odasında Günther Anders'in İnsanın Eskimişliği kitabını hatırlamak yalnızca entelektüel bir saygı duruşu değil, aynı zamanda zamanımıza tutulmuş çetin bir aynadır. Bu yüzden onu da analım. Prometheusçu utançtan bahseder Günther Anders. Ona göre bu utanç insanın kendi yarattığı teknolojik araçların mükemmelliği karşısında hissettiği acziyet ve kifayetsizliktir. Bir makine kadar verimli olamadığı için kendi doğallığından utanmasıdır. Anders'in dediği gibi eskiden insanlar tanrılardan korkardı, şimdi ise kendi icraatlarından utanıyorlar. Çünkü bilgisayar asla unutmaz, insan unutur. Makine daima çalışır, insan yorulur. Algoritma duygulanmaz, insansa ağlamaktan utanır hale gelmiştir. Severance işte bu utancın dramatize edilmiş bir versiyonu bence. İnsan bir çip sayesinde kendini bölüyor. Sanki makineleşebilmek için daha az insan olmalıyım der gibi. Prometheus'un ateşi artık bilgi değil, verimlilik, algoritma, otomasyon. Ve insan kendi yarattığı bu tanrısal düzen karşısında artık sadece gölgesiyle yarışır hale geliyor. Anders'in söylediği gibi üretim gücümüzle tahayyül gücümüz arasındaki uçurum büyüdü. Yani makineler neler yapabiliyor, biz hayal bile edemez hale geldik. Severance da bunu sahne sahne şöyle diyor. İnsan artık kendini üretmiyor, kendinden kaçıyor. Çip değil suçlu olan, çipi isteyenin utancıdır. Belki bir gün makineler bize sen yeterli değilsin demeyecek ama biz onlara bakıp kendi yetersizliğimizi fısıldamaya devam edeceğiz. İşte o an Prometheus'un ateşi değil, soğuk ekran ışığı altında bir trajedi yanmaya başlayacak. Günther Anders'in İnsanın Eskimişliği eseri yalnızca bir teknoloji eleştirisi değil, insanın kendine dair duyduğu varoluşsal mahcubiyetin ve yerini kaybetmişliğinin ilanıdır. Anders, teknolojik ilerlemenin yalnızca dünyayı değil, insanın kendi kendisini anlama biçimini de dönüştürdüğünü söyler. Bu dönüşüm artık insanın kendi yaratımlarına layık olmamasına duyduğu bir utanç doğurur. İşte ona da Prometheusçu utanç diyor. Yani insanın makineye mahcubiyeti. Severance dizisi bu utancı öyküleştirmenin ve sahnelemenin modern bir örneği gibi. Lumon adlı şirketin çalışanları bir çip aracılığıyla içsel benliklerinden ayrılıyor dedim. Beden aynı kalıyor ama zihin ikiye bölünüyor. İçerideki ben yani içsel ve dışarıdaki ben, o da dışsal, birbirini tanımıyor, bilmiyor ve hatta anımsayamıyor.
Bu ayrım yalnızca kurumsal bir deney değil, modern insanın kendi içinden kaçışının dramatik temsili. Anders'in deyimiyle insan artık sadece üretimin öznesi değil, üretim nesnesi olmuştur. Ve bu dönüşüm öyle derindir ki kişi artık kendi bilinciyle değil, kendisine takılan bir çiple şekillenir hale gelir. Bugünün anlatılarında robotların insanlığı ele geçirmesi popüler bir korkudur. Fakat daha derin, daha içten bir olgu var. İnsanın kendini makineleştirmesi. Severance, evet, tam da bu noktada ayırıcı bir rol oynuyor. Robotlar dışsal bir tehdit değil, insanlar içsel olarak mekanikleşmekte. Yani mesele robotların düşünmeye başlaması değil, insanların düşünmekten vazgeçmesi. İçsel benliğinden, hafızasından, geçmişinden ve duygularından sıyrılmış birey artık yalnızca görevlerini yerine getiren bir organizmaya dönüşür. Lumon'un ofisleri adeta Anders'in kitabında makine estetiği dediği şeyin iç mimariyle vücut bulmuş hali. Steril, beyaz, mekanik ve duygusuz. Duyguların değil, verimin ölçüldüğü bir evrende artık insan değil, süreç önemlidir. Günümüz teknolojik kültüründe verimlilik kutsanır ama ne pahasına? İnsan yavaş yavaş otonomisini, hafızasını ve bütünlüğünü yitirir. Severance bu parçalanmışlığı metaforlaştırmak yerine bizzat sahneye koyuyor. Bir insanın kendisiyle tanışamaması kadar trajik ne olabilir? Severance dizisi çağımızın dijital uyarıcısı değilse bile en azından varoluşsal haberci kuşudur. O bize sanki şunu haykırıyor. İnsan yalnızca kaybolmakla tehdit edilmiyor. Aynı zamanda kendini sile sile bu kayboluşa gönüllü oluyor. Ve tabii ki Günther Anders'in dediği gibi makine ilerler, insan geri kalır. Ama en fenası insan bunun farkında değildir. Çünkü artık geride kalmak da bir farkındalık ister. Bir zamanlar yıldızlara uzanmak, hayalleri gerçekleştirmek demekti. Şimdi ise o gelecek geldi ama bizi bizden daha iyi yöneten bir yazılımla. Duygularımız yedeklenemez, belleğimiz buluta atılamazdı. Fakat artık içimizdeki insanı veri gizliliği ilkeleriyle koruyoruz. Ne ironik değil mi? Mekanikleşme metalik seslerden değil, ruhsuz tekrarların ahenginden doğuyor. Her sabah aynı adımlar, aynı mail kutuları, aynı iç çekişler ve daha bir sürü şey. İnsanı insan yapan şey acıysa, hatırlamaksa, sorgulamaysa biz artık hepsini devre dışı bırakıyoruz. Üstelik gönüllü olarak ve işte o zaman geliyor büyük utanç. Prometheus'un tanrılardan çaldığı ateş şimdi ellerimizde bir USB bellek. Üreten bizdik ama üretilenin mükemmelliği karşısında ezik hissetmekteyiz. Bir çamaşır makinesi durmadan dönerken biz neden tükeniyoruz diye utanıyoruz. Bir algoritma dakikada 1000 sonuç üretirken biz neden aşka düşüp dağılıyoruz diye içten içe mahcup oluyoruz. Ama işte tam da burada durmalıyız. Çünkü insanı insan yapan o utançtır. Makine utanmaz. Makine geçmişi özlemez. Makine yalnızlık çekmez. Ama biz çekeriz çünkü biz hala insanız. Hala çatlak, hala yarım, hala hatırlayan, hala unutan varlıklarız. Ve belki de en büyük direniş mekanikleşmenin ortasında hala bir şiiri unutamamaktır. Hala bir anne kokusunu, bir çocukluk sabahını, bir anı hatırlamaktır. O halde ey zaman yolcusu, ekranlara hapsolmuş sevgili çağdaş, unutma, gelecek gelmeden önce kendini hatırla. Çünkü insanın eskimesi makinelerin ilerlemesinden değil, hatırlamayı bırakmasındandır. Hatırla, çünkü seni insan yapan şey unutamadıklarındır.